Merhaba arkadaşlar, yine bir hayat fıkrasına hoş geldiniz. Aynı mahalleden aynı anda iki kişi ölür. Tabii ki hesap zamanı bunlar kapıda beklerler. İçeride mahkeme kurulur. Azrail, melekler hepsi orada. Hoca olan sarhoşa döner. Sen yaşarken durmadan içtin, içtin, içtin. Şimdi hesabını vereceksin. Tabii ki hocanın korkusu yok. Çünkü o hep vaaz verdi, iyilik etti. Onun korkusu yok. Tabii ki ikisi içeri girerler. Artık melekler, Azrail, artık herkes anlatırlar. Tabii ki sarhoş olana cennetin altın anahtarı verirler. Hocaya gümüş anahtarı verirler. Hoca şaşırır. Nasıl olur ya der. Bu adam durmadan içerdi. Ben durmadan vaaz verildim. Bu işte bir yanlışlık var. Tabii ki melekler başlar. Hocam seni dinleyenler uyuyordu. Onu izleyenler dua ediyordu. Çünkü adam sarhoş bir otobüs şoförüydü. Tabii ki millet korkudan dua ediyordu. Adam şoför. Şimdi gelelim bize. Gerçekten şimdi beni de herkes eleştiriyor. Çok kişi kulağıma geliyor, kimisi de yüzüme söylüyor. Koskoca adamsın, boş boş konuşuyorsun. Kardeşim, dolu konuşan varsa gösterin. Siyaset yapmıyorum, küfür kullanmıyorum, futbol yorumculuğu yapmıyorum. Hem gerçekten kafama göre takılıyorum ya. Çünkü şunu anlıyorsun ki eleştirmek bu dünyada en kolay meslektir. Yap bir tane desen geri çekilir. Gerçekten geri çekilir ya. Eleştirmek çok basit bir şeydir ya. Olay bu. Saygılar, sevgiler.